Evet, Doktor Özgür Koldaş'ta sağlık gündemi her yerde. Her yerde derken Tanzanya'da, Zanzibar'da. Yanlış duymadınız efendim. Zanzibar'a geldik. Sevgili dostumuz Haluk bizi ağırladı. Cennet bahçelerinde dolaşıyoruz. Kokonatlar yiyoruz. Sıra dışı balıklara ve sıra dışı deniz mahsullerine şahitlik ediyoruz. Evet, sevgili Haluk burada. Evet dostum, çok güzel ağırladın bizi.
Merhabalar. Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Biz cennete geldik.
Evet. Yani fotoğraflardakinden çok daha ötedir şu an gördüğünüz şeyler. Daha adada yapacağımız çok şey var. Sevdiğiniz insanlar, değer verdiğiniz tüm konuklarınızı burada ağırlamak isteriz açıkçası. Bekliyoruz yani.
Efendim, herkesi çok hızlı bir şekilde ilk fırsatta Zanzibar'a davet ediyoruz. Hayatınızın geri kalan kısmı değişecek.
Evet, bekliyoruz.